Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş
Ne yapıyoruz anneciğim bugün?
geldiniz. Şimdi annemle birlikte pazara gittik ve bunu aldık.
<laughs> Evet. <laughs> Pazardan almadık, oyuncakçıdan aldık annem onları. Şimdi Polly'lerin evini yapacağız değil mi? Düzenlemesini yapacağız. Şimdi ben geleyim. Hadi bakalım başlayalım. Burada Polly'lerin evi var.
Allah.
Zili de çalıyordu değil mi bunun?
Evet.
Bakalım. Tamam. Havuzumuz da var. Önce havuzumuzu getirelim buraya.
Evet.
Tamam, koyalım. Kaydırağımız da varmış. Polly'ler nerede?
Burada. Oyuncakları şimdi. Bakın burada minik Polly güneşli. De onu sonra anlatacağız. Yani şimdi
Bakalım mı onları beraber? Minik bir Polly mi var orada? Tamam. Ne yapıyor?
havuzu bu. Havuzu bu.
Bu at Chelsea'nin değil miydi?
Evet.
Polly'lerin mi oldu artık? Ben de o zaman şurada Polly'leri.
Yüzüyor bak, yüzüyor bu. Yüzmesini merak ediyorsunuz.
Evet. Burada neler var?
Yani koyabilirim.
Polly'nin buzdolabı var. Polly'miz burada. Böyle koyalım.
Aslında ne?
Bunun adı neydi?
Bilmiyorum.
Shani'ydi galiba değil mi? Bu?
Layla.
Layla.
Zaten.
Tamam. Aa, burada başka Polly'ler de var. Bir tane daha Shani var. Bakalım. Evet, şimdi bunları yerleştirmeye
Aslında bir tane daha şort var. Bu da bunun bu. İki tane bundan çıkmıştı bunlar.
koyalım.
İkisi de.
Hadi yerleştir sen de onları.
Bu Layla'nın pembe.
Tamam. Hadi Layla'yı yerleştir evine o zaman.
Ama ilk şortunu çıkart.
Tamam. Çıkar. Bakalım burada neler var. Bu havluları mı?
Hayır, bu
Hı.
Ben aslında bu yatak örtüsü.
Aa, Ecem bak burada küçük küçük ayakkabıları var.
Bu yırtık.
Aa, bunun teki nerede? Terliğinin teki.
Okay.
Şunlar var. Hadi giydirsen. Bakalım başka neler varmış burada.
Değil anne bak.
Dondurma buldum. Bak dondurma.
Ama temiz.
Botlar buldum burada sonra. Diş fırçaları da var Ecem. Bak. İki tane diş fırçamız.
Evet. Bu pembe.
İçecekler de var. Hemen içeceklerimizi yerleştirelim.
Bu pembe fırçayı istiyor.
Evet, içecekleri yerleştirdik.
Evet. Evet.
Tamam, burada alacak başka bir şey kaldı mı? Kalmadı galiba, değil mi? Tamam, hadi yerleştirelim mi şimdi onları?
Bu. Telefon.
<laughs> Uyuyacaklar mı göz bandı?
Bir evimizin içini gösterelim.
Tamam, döndür anneciğim, görelim evin içini.
Bak kapıları var.
Zilini çalar mısın bir daha? Göster bize de nereden bastığını. Bakalım mı? Saçlarından. Hadi şimdi yerleştirelim. Mesela mutfak neresi olsun? Çevirelim onu.
Islak.
Neresini? Evet, mutfak yapalım. Bak.
Islak.
Şurada buzdolabımız var. Burada Polly'nin makyaj aynası var. Hadi yerleştir bakalım.
Şimdi
Buzdolabını da alabilirsin.
Polly'nin yatak mı?
Orası mı yatağı? Bizim küçük böyle yataklarımız, sandalyelerimiz vardı. Onları bulalım mı? Onları koyardık içine. Olmaz mıydı?
İstemiyorum.
Peki hadi onları yerleştirelim o zaman. Halı mı yaptın <laughs> anneciğim bunu? Bakın.
Sırt.
Bunları koyuyorum. Hem de.
Tamam, onu da makyaj aynasına koysana.
Anne hani bir tane daha farklı vardı ya morlu.
Bak parfümleri de vardı burada.
O nerede?
He, var mı? O kaybolmuş herhalde. Ama bak makyaj aynasına. Dur ben yerleştireyim bunları şimdi makyaj aynasına. Neler koyalım? Oraya değil annem, üstüne koyalım bence. Daha güzel olur sence?
Ay, anne, anne.
Hadi bakalım.
Bu parfümlü.
Tamam. Bende de tarağı var. Burada. Saç kurutma makinesi var. Başka? Aa, burada şey neydi bu? Makyaj çantası. Açar mısın onu, bir içini görelim.
Açıyorum.
Burada da bak far paleti var. Bakalım. Getir anneciğim, açayım bir onu. Bakalım.
Bak. Burada makyaj yani burada sürüyormuş gözüne. Bunu da sürüyormuş.
Açtım. Al bakalım. Başka bir şey kaldı mı?
Bu
Takıları vardı bir de. Bakalım.
böyle şey.
<laughs> O yalnız diş fırçası, makyaj fırçası değil anneciğim.
Ama ne ya?
Bu da takı kutusu galiba, değil mi? Böyle. Al bunu da koy.
Böyle takıları. Böyle kalpli
Ama sen yerleştirmiyorsun onları. Yerleştirsene.
gösteriyorum bunu.
Aa, iki tane ayıcık buldum ben. Bak. Ay çok sevimliler. Küçücük.
Ben büyük ayıcık da buldum.
Evet, büyük de varmış. Bak. Macunları bu. Buradan basıyoruz. Ah. Hadi şimdi düzenleyelim onları, tamam mı hepsini?
Sonuna geldik.
<laughs>
<laughs>
Evimizi düzenledik değil mi? Yerleştirdik.
Ama sonuna geldi.
Evet. O zaman ne diyoruz?
Ne istiyor? <laughs>
Görüşürüz.
Gel.
Bay bay.
Bye.